Merhaba değerli dostlar ve sevgili takipçiler, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu sizlerden gelen talepler doğrultusunda kozalaklar olacak. Özellikle YouTube videolarımızın altına ve Twitter'da fazlasıyla talep edildi. Son gelen kaplar var. Bunlarla ilgili kozalaklarda nasıl bir hareket gelir, nasıl bir etkileşim olur, para kazanır mıyız, kaybeder miyiz, destek direnç nereler, nereler hedeflememiz lazım tarzında bir ton soruyla karşılaştım. Aslında geçenlerde yapmama rağmen yine de bir üzerinden geçmek istiyorum arkadaşlar kozalak videolarıyla ilgili. Bu videoyu izlemeden önce sizlerden talebim kesinlikle şunlar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmek şöyle, videomuzu ön plana alıyor. Böylelikle daha çok insana ulaşma şansına sahip oluyoruz. Videomuzun altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Eğer en doğru bilgileri almaya devam etmek istiyorsanız kanalımıza takip etmeyi unutmayın. Evet, sosyal medya adreslerimiz Broker N K, Twitter ve Instagram. Broker N K Borsa Analiz Telegram grubumuz. Sizlerden gelen bütün talepleri, en son yaptığımızda seçim videosu var biliyorsunuz. Bunların hepsi sizlerden gelen talepleri değerlendirmek arkadaşlar. Yoksa zaten az çok bunları kendimiz biliyoruz ve takip ediyoruz. Şimdi öncelikle bir e, Kozal'la başlamak istiyorum. Ardından Koza'ya geleceğiz ve İpek Enerji'yle de noktalayacağım. En çok Kozal'la tabii ki değerlendirmelerde bulunacağım. Çünkü e, ana şirketimiz burası biliyorsunuz, bedelsiz sermaye artırım vesaire gibi hareketlerle tabii ki iştirak firmalarda hareketlerini yukarı yönlü sürdürüyorlar istikrarlı bir şekilde. Ama en önemlisi tabii ki şu an en hacimlisi aynı zamanda Kozal. E, şimdi Kozal'da açıkça söylemek gerekirse kısa vadeli hareketlerimiz ve tepkilerimizle beraber yirmi üç otuz altıyı geçen yaptığım videoda hedeflemiştim biliyorsunuz. Yani o zamanlar daha yirmi iki yirmiyi kıramamıştık. Ee, burada daha trendin içerisindeydik. Özellikle yirmi doksan dört kırılmadıkça takip sürdürülmeli demiştim. yirmi iki yirmi ara direnci kırıldığı takdirde de yirmi üç otuz altıdaki gap bölgesine kadar hareket ederiz. Bunu taşıyan arkadaşlarımız da yaklaşık e, işte yüzde sekize yakın bir kısa vadeli tepki kovalamış oldular. Değerlendirmiş oldular. Gördüğünüz gibi tam hedeflediğim noktaya kadar gelip oradan tepkisini alarak kapanışı da yirmi iki kırkta yaptı. Yani burada birebir tutarlı bir analizimiz oldu. Lakin tabii ki buradan sonra ne olur? Bu da çok önemli. Cuma günü arkadaşlar özellikle V I O P'ta olan sert satışlar gelmesi ve işte endeksimizin kapanışa doğru satışlarla e, bunu desteklemesi, e, spot piyasalardan önemli derecede satışlar geldi. Bunlardan bir tanesi de etkilenen Koza, Kozal'dı. E, burada Kozal'ın bundan etkilenmesi anormal değil çünkü tam direnç bölgesine zaten getirilmişti. Buradan hem de Cuma hacimsizliği nispeten gördüğünüz gibi e, haftanın ortalama hacmine e, yakın bir hacim yaparak e, gün sonunu böyle yatayda artık hani onaylama sürecinde kapattı diyebiliriz. Elimizde yirmi iki yirmi iki, yirmi iki yirmi de diyebileceğimiz bir destek bölgesi var arkadaşlar. Burası neden önemli? Çünkü biz her kırdığımız dirençten sonra buraları onaylamaya çekiliyoruz. Onaylamayı yaptıktan sonra da yukarı Bir üstteki dirençlerimizi, yani bir üst trend dirençlerimizi test ediyoruz. Burada hatta göstereyim, işte öncelikle bir elli günlüğü test ettik, kıramadık. Pardon, yirmi günlüğü test ettik, kıramadık. Geldik sonra yüz günlük üzerine onaylama yapınca elli günlük üzerine attık. Hep e, pardon yirmi günlük üzerine attık. elli günlükten hep direnç görmemize rağmen burada onaylama yapmaya devam ettik ve ardından gap bölgesine geldik. Şimdi de eğer burada biz elli günlüğü onaylamaya devam edebilirsek olabilecek hareketler en azından buradan toparlamayla beraber yirmi iki yirmi desteği kırılmadıkça arkadaşlar, burası çok değerli. E, yirmi bir seksen de benim gözümde altında stop yapılabilecek destek kademesidir. E, bunun üzerine kalmaya devam ettiğimiz takdirde yirmi üç otuz altıyı artık iki kere test ettik. Üçüncüsüne kırarız diye düşünüyorum. Ve yirmi dört onlara doğru hareketlerin devam etmesini umuyorum. Bu önemli. Önemli göstergeler, önemli trendler, bunları sıkı bir şekilde takip etmemiz lazım. Hem E M A'nın üzerinde hareket ederken hem de burada şuradan göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi en azından son dönemlerde bir tık hacim artışını görüyoruz. Bu fena değil. Aynı zamanda artık Bollinger orta bandının üzerine hareket ediyoruz. Yani sıkışma devam ediyor. Burada kendimizi Bollinger'ın üst bandına atıp onaylama yaptıktan sonra süper bir trend gelmişti. E, bu bir hikayeydi. Bedelsiz hikayesiydi. Bunu zaten sizlerle defalarca paylaştım. Defalarca para kazandık. yüz otuz liralardan altı yüz seksen liralara kadar paylaştığımız, takip ettiğimiz bir süreçti. sekiz yüz hedefimiz vardı, niyetimiz vardı daha doğrusu ama dediğim gibi depremdi, davalardı, işte bu e, ne derler aracı kurumların teminat problemleriydi. Bunlarla beraber endeksin maalesef e, kurbanı oldu diyebiliriz. Kozal birazcık erken bölünmüş oldu. Şimdi yeni bir hikaye yazılması gerekiyor. Ona da birazdan geleceğiz. Bu hikaye yazılabilir mi? Yeni hikayeyle beraber buradaki sıkışmadan sonra güzel bir trend oluşturulabilir mi yukarı yönlü? Bunları konuşacağız. Her şeyden önce işte E M A'nın da yukarısına doğru kırılma aşamasında, denemesi içerisinde olduğumuzu da görüyoruz. Bu da bizim için çok değerli arkadaşlar. yirmi altı lira yirmi altı buçuk üzerine atması durumunda da E M A'nın üzerinde kalış ve bunun üzerine onaylamalarla güzel trendler başlayabilir. Her şeyden öte dediğim gibi tahtamızın en azından yirmi iki yirmi üzerinde kalması kısa vade açısından çok değerli olacaktır. Kozal'la ilgili arkadaşlar. Şimdi e, Koza'ya geleceğim. En son yorumda, genel yorumda bulunacağım. Koza madenciliğe geldiğimizde de arkadaşlar tahtanın teknik olarak durumu çok güzel. Öncelikle kırdığı düşenden sonra yukarı yönlü trendde güzel bir flama formasyonu oluşturdu. Bu flamanın hedefi de yaklaşık kırk sekiz buçuk bantlarını gösteriyor. E, Cuma günü de gayet hani hacimliydi. Cuma'ya rağmen hacimliydi diyebilirim. Perşembe biraz daha güçlüydü ama Cuma'da güzel bir hacmi vardı. Cuma olmasına rağmen. Bununla beraber de kısa vadeli de özellikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. kırk dört lira kırk dört kırk üzerinde kalmaya devam ettiği takdirde bakın burası bizim ilk destek bandımız. kırk iki seksen sekiz alt destek bandımız. Bunun altı benim için birazcık sıkıntıya sokar. Yani en azından hani böyle kısa vadeli de değil de iki üç haftalık, artık aslında kısa vadeli üç ay demek de arkadaşlar beni de buna alıştırdınız. Kimseyi e, bir ay bile tahtada tutamadığımız için benim de söylemlerim kısa vade e, böyle bir haftalık süre zarfında işte neredeyse üç haftayı orta vade diyecek hale getirdiniz beni de maalesef. Yani burada e, biraz öz eleştiride bulunuyorum. Yani e, burada aslında algılarımızı biraz farklı düzeyde tutmamız lazım. Kısa vade dediğim benim normalde üç aydır arkadaşlar ama biz burada üç günü kabul ediyoruz Türk yatırımcısı olarak. Yani biz yurt dışında kısa vadeye A Amerika'da bir yıl üç yıl arasında kısa vade diyorlar adamlar. on yıla ve üzerine uzun vade diyorlar. Biz on gün ve üzerine uzun vade diyoruz. üç gün ve altı kısa vade, arası da orta vade oluyor Türk yatırımcılarında. E, bu şekilde değerlendirdiğimizde kırk sekiz ellilere kadar gidebilir. kırk sekiz elli üzerine kıramaz mı? Kırabilir. Güzel bir trend de başlatabilir. Bence güzel de bir trend başlattı zaten. Ama bunun istikrar için bazı göstergelere de ihtiyacımız var. Bunu da ayrı bir şekilde not olarak tutalım arkadaşlar. Geliyorum İpek Enerji'ye. İpek Enerji'nin tekniği zaten Koza'ya çok bağlı. E, Koza'ya çok yakın hareketler yapıyor. Kozal biraz daha bağımsız. E, burada İpek Enerji'nin de güzel bir kırılımı var. Lakin Koza kadar rahat değil. Çünkü Kozal trend direncimizi kırdı ve pozitif yönlü sinyal verdi. E, Kozal da daha veremedi onu. İpek de veremedi arkadaşlar. Aslında İpek biraz Kozal'a benziyor diyebiliriz bu yüzden. E, burada bir ara direnç bandımız var. Cuma bunu kıramadık. Zaten diğer tahtalara göre çok daha hacimsiz bir kağıt. E, ana şirketi olarak bu arkasından İpek Enerji'de takip etmeye çalışıyor. E, yirmi dokuz yetmiş iki ara direnci, otuz elli altı trend direncimizdir. otuz elli altı kırılması durumunda da burada oluşacak bir toba formasyonu en azından bizler otuz iki liraları, belki otuz üç liraları kısa vadede e, gerçekleştirebilir. Ya, ya bu seviyeleri gösterebilirler bizlere. O yüzden teknik olarak durumu güzel. Desteğimiz neresi derseniz yirmi sekiz on altı kademeleri destektir ki çok da önemlidir. Neden? Bu tahta bizim otuz Ağustos şey otuz Ocak iki bin yirmi üçte kırdığımız baskı trendi ve altında sürekli fiyatlama yaptığımız, bizi sürekli düşüren bu trendi biz altı Nisan döneminde kırdık, üzerine attık ve şu an onaylaması içerisindeyiz. Bu gayet önemli bir göstergedir arkadaşlar. Çünkü bu kırılımlar, bakın burada da göstereyim sizlere. Bu baskı trendi kırılıyor. Onaylamalar olduktan sonra bir trend başlıyor. Bu kırılımlar onaylandıktan ve birazcık tabii ki bu hele öyle iki gün üzerinde kaldık onayladık diye bir şey yok. Üzerinde biraz daha kalıp onaylama gösterdiği takdirde güzel bir trendde belki kırk liraları tekrardan da bir çanak hareketiyle tamamlayabilirler. Şimdi bunları yorumlarken neye göre yorumluyoruz? Tabii ki teknik göstergelerimiz çok önemli. Temel göstergelerimiz de çok önemli. Burada Kozal'ın artık temel analizinin e, temel oranlarının ufak ufak e, tabii ki böyle aşırı ucuz, işte P D D'si birin altı falan değil. altı P D D defter değerinin altı katı, bir liralık kazancına da on yedi liralık bir ödeme yapıyoruz biz Kozal'da. Böyle inanılmaz ucuz falan değil. Ama şirket artık eskisi kadar işte P D D'ler onun üzerinde değil. F K'sı yine on, işte yirmi otuz seviyelerinde değil. Birazcık konsolide oldu fiyatları buralarda. Bu güzel bir şey. Sermayesi üç nokta iki milyara çıktı zaten. Öz sermayesi on iki milyar civarında. Ben şimdi size şunu söylemek isterim arkadaşlar açıkçası. Sermaye hala benim gözümde ileri vadede edilecek güzel karlılıklar, eğer bu net karlar on milyar liralara çıkmaya başlarsa öz sermaye yirmi otuz derken bir bakmışsınız yeni bir bedelsiz. E, belki bu rekor bedelsiz gibi olmaz. Çünkü çok komik bir sermayesi vardı. E, çok düşük bir sermayeli şirketti. E, ama yine de yüzde yüz, yüzde iki yüz gibi önümüzdeki dönemlerde de güzel karlılıklar gelirse parantez içerisinde E, bu bedelsizlere de gebe olacaktır bu şirket. Hem bunlara bakarak analizimizi yapmak zorundayız, hem de gelen kaplara göre. Arkadaşlar son bir kap geldi. En çok da videoyu bundan dolayı yapmamı istediniz zaten. Hocam kap açıklar mısın tarzında. Şimdi bu şirketin davası vardı biliyorsunuz. Şirket e, İşte Akın İpek vesaire gibi e, işte suçlular, yurt dışına kaçanların e, şirketler olarak ülkemizde T M S F devroldu bunlar. Bunların devre, devriyle beraber de iki bin yirmiden bu yana dava süreci var zaten biliyorsunuz. Bunların müsaaderesine karar verilmişti. Lakin bu devam ediyordu. Yani net karar gelmemişti. En son e, belirli bir düzeltme yaparak, yani belirli bir düzeltmelerle direkt bu şekilde değil, ne demişler? İşte FETÖ silahlı terör örgütünün finanse eden örgütün amaç ve faaliyetlerini öz-, özgülenip e, örgüte tahsis edildiği kabul edilen Koza işte şirket vesaire bir ton şirket var, onları okumak istemiyorum. E, nin iyi niyetli pay sahipleri ile üçüncü kişilerin haklı hakları saklı kalmak kaydıyla e, işte uyarınca müsaadesi şeklinde karar vermiştir. Son karar merci olarak Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi tarafından verilen bu kesin karar ile aleyhlerinde ceza kararı verilen sanıklar dışında şirketlerimize hisselerinde bulunan iyi niyetli pay sahiplerinin e, işte hakları korumak kaydıyla e, bu karar verilmiştir. Tarzında bir ka- şey geldi, kap geldi. Bu çok önemli. Çünkü şirketin ne olursa olsun, evet müsaaderesine karar verildi. Zaten şirkete kayyum atandı, yönetiliyor. E, biz burada bedelsiz gibi bir karar alındı. Bunlar yapıldı. Yani bağımsız bir yönetim zaten var. Ama net kararın gelmesi, gelmemesi bu zamana kadar ne olursa olsun bir soru işareti. Her zaman bir soru işaretidir. Kesinlikler yarar. E, bu, bu kesin bir durum arkadaşlar. Bununla beraber bu kapın tabii ki şirketlere en azından orta vadede çok daha pozitif yansıyacağına inanıyorum. Peki şimdi yeni bir hikayeden bahsediyoruz. Şimdi bu yeni hikaye ne arkadaşlar? Yeni bir hikaye oluşturacağız ki örnek veriyorum Kozal'da şuradan bir trend oluşturduğumuz takdirde örnek veriyorum işte elli altmış liralara gitmesini isteyeceğiz uzun vadede. Hani bir hikaye oluşması lazım ki burada yeni bir kanal oluşsun. En azından tekrardan otuz liraların üzerine atması için ne lazım? Şimdi arkadaşlar söylenti şu. Tamam, şirket artık e, devletin oldu. T M S F tamamen devroldu. Bunlar alındı. E, peki ne olacak? İşte buradan sonrası kısmı özelleştirme, yani satış. Bu şirketin satımı ile ilgili zaten şu an ortada bu spekülasyonlar dönmeye başladı. Ben bununla ilgili şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bu tahtayı yöneten, bu tahtayı trade edenler ya da yönetmeye çalışanlar, tahtacılar zaten belirli bir şeyleri oluşturabilmek, belirli hikaye yazabilmek için öncelikle piyasaya zaten böyle fısıldamalar yaparlar. Bu fısıldamalar nedir? İşte bedelsiz gelecek. Yüklü bedelsiz. Şimdi ben bu fısıldamaları aldığım zaman tabii ki normal e, küçük yatırımcı zihniyetinden ziyade kendim bunları araştırırım. Bir baktım şirket bedelsiz mi? Evet, gelebilir. Çünkü şirketin sermayesi bedavaydı. yüz milyon sermayeli bir şirket miydi neydi hatırlayamıyorum şimdi. Ama o kadar düşük bir sermayesi vardı. Belki daha bile düşük. Ve şirketin kasasında on bir milyar lira vardı. Yani bir bedelsiz olmak zorundaydı zaten bu şirkette. Bununla beraber o fısıldamaları aldık, harmanladık. Evet dedik, böyle bir şey gelebilir. Ve bunun üzerine yatırımlar yaptık. Güzel paralar kazandık geçen sene. Ama şimdi şirkete satımı ile ilgili ortada gelen fısıldamalarla ilgili şimdi baktığımızda şirket böyle bir durumla karşı karşıya kalabilir mi?
E bakıyorsun olabilir. Niye olmasın? Yani böyle bir hani sürekli kayyum üzerinden atamalarla bilmem nelerle yönetilmekten ziyade bu şirketin, örnek veriyorum, satımıyla bu şirketi daha büyük seviyelere, daha iyi seviyelere getirebilirler mi? İyi bir tabii ki özelleştirme veya satışıyla e, bu gerçekleşebilir mi? Evet, gerçekleşebilir. O yüzden bu yeni hikayede oluşabilir mi? Oluşabilecek bir senaryo arkadaşlar. Hani bununla beraber de şirkette yukarı yönlü primler gelebilir mi? Güzel hareketler gelebilir mi? Gelebilir. Tabii bunların hepsi genel endekse de bağlı. Şimdi ben bu ne kadar işte beklentiler, uzun vadeli hedefler versem de şu an borsamızın inanılmaz hacimsiz, inanılmaz iştahsız ve istikrarsız olduğu gerçeği değiştirmiyor. Yani burada e, kısa vadeli oluşabilecek önümüzde bir ay sonrasında bir seçim var. Bunun borsamız üzerindeki etkileri bambaşka olabilir. O yüzden ben sizden tek bir şey rica ediyorum arkadaşlar. Eğer beni takip ediyorsanız, Broker N K kanalını takip ederek bu analizleri takip ediyor ve bunları değerlendiriyor iseniz yapmanız gereken şey destek, direnç, stop ve işte hedef trend dirençlerini takip etmek zorundasınız. Buraları takip etmeden, ortada gezen spekülasyonlarla niye aldığını bilmeden, nereye kadar taşıman gerektiğini bilmeden takip etmeye devam edersen orta vadede zarar edersin. Bunun da işin gerçeği bu. Sonra da bana dönüp dersin ki ya analiz ettiniz, ileri vadede güzel olur dediniz. E, ne olmadı? Bunu diyen bazı arkadaşlar oldu o sekiz yüz döneminde. Ben o dönemde yaptığım destekleri, kazandırdığımız paraları, buradaki şu destekleri çalıştırıp aldığımız sekmeleri, defalarca yaşadığımız hareketleri saymıyorum bile. Bunları Allah biliyor. Ben Allah'a hesap veren bir insanım kendi nezdimde. Vicdanım da çok rahat o dönemde. Desteğini de verdim, direncini de verdim, stoplarını da verdim. Bak bu direnç kırılmazsa düşebilir dedim. Bu destek çalışmazsa yerle yeksan olabilir dedim. Ama o dönemde bir kere bir tane video izleyeyim. E tamam bu adam sekiz yüz dedi. Ona sadece hafızaya atayım. Ama bu adam orada şu dirençten dönerse bak oraya gitmez. Şöyle bir problem oldu. Bak Ekrem İmamoğlu davası geldi. İşte bu buralara doğru çekilebilir tarzında. Bak bu destek kırılırsa ki o dönemde işte fiyatını net hatırlayamıyorum ama şimdiki fiyattan vereyim. İşte yirmi beş altmış altı trendi kırılırsa stoplamak lazım gibi bir ton yorumumuzu kulak arkası eden bazı kişiler var. Onlara da bir şey söylemiyorum. Onlar alışmışlar Telegram gruplarında. Bambaşka bir dünya veya YouTube'da takip ettiği kişiler de öyle. Kozal tavan serisi. Arşa gidecek, işte uzaya çıkacak, beş bine gidecek diyen insanları genelde tabii ben işin bilimi yanındayım. Ben temel analizimi yaparım, mali analizlerimi ve belli piyasa beklentilerini yorumlarım. Onunla beraber teknik analizimi yaparım. Bir çorba harman şeklinde sizlere bunu sunuyorum. Bu çorbayı pişirip yemek de sizlere kalıyor arkadaşlar. Kuruşunuzda gözüm yok. Allah birinize bin katsın. Herkesin de gerçekten herkes için çok iyi dileklerimle, niyetlerimle yapıyorum bu videoları. Şu an oruç ağız bu videoyu çekiyorum sizler için. Hem amacımız ne? Sizlere katkı sağlamak. Umarım sizler de videoyu beğenirsiniz. Kanalımızı takip edersiniz. Sosyal medyaları takip edersiniz ve işin gerçeğini konuşanları takip edersiniz diyorum. Herkese başarılar diliyorum.